Bir adam evini iki parçaya bölmek istedi. Karısı bunu fark edince onu durdurmaya çalıştı. Ancak adam durmadı. Aralarında oldukça şiddetli ve bol küfürlü bir kavga yaşandı. Az kalsın birbirlerinin kafalarını keseceklerdi. Neyse ki sonunda anlaşabildiler. Evi böleceklerdi ancak birisi diğerinin alanına girerse evden kovulacaktı. Tam anlaşacaklardı ki yine bir sorun çıktı. Kadın "Ama çıkış kapısı benim kısmımda kalıyor" dedi. Adamsa "O zaman pencereden atlarım" diyerek yanıtladı. Adam söylediğinin çok saçma olduğunu biliyordu ama tuvalet kendi kısmındaydı ve tuvalet olmadan yaşamak neredeyse imkansızdı. Fakat karısı bunu bir sorun olarak görmedi. Çünkü komşularının tuvaletini kullanabilirdi. Biraz sonra kadın kocasının bilgisayarını aldı ve yere attı. Adam iş bilgisayarının parçalandığını görünce kafayı yedi. Hemen karısının yeni elbisesini aldı. Kadın neler olacağını tahmin ediyordu ancak bunu hak etmişti. Adam elbiseyi hiç düşünmeden yırttı. Tam bu anda adamın patronu onu aradı. Kadın telefonu açtı ve patrona yüksek sesle ana bacı söverek intikamını aldı. Artık adamın işten kovulmama ihtimali kalmamıştı. Adam tam karısını infaz edecekti ki 2 yaşındaki bebekleri yüksek sesle ağlamaya başladı. Kadın pudrayı almak için adamın kısmına girdi. Ancak bebek susmuyordu. Çünkü o anne babasının kavga etmesinden ötürü ağlıyordu. Peki senin doğum yılın nedir?